Neyle konuştum dedim, bana derdini söyle. Kimler ağlatır seni, bu feryat nedir böyle? Diye anlatmış Mevlana neyle muhabbetini. Hatay'ın Samandağ neyinden çıkan bu ezgilerin çınladığı Titus Tüneli de tarihin pek çok feryadına, coşkusuna tanıklık etmiş. Roma İmparatoru Vespasian'ın emriyle sellere, afetlere karşı inşa edilmiş. Hemen aşağısı Akdeniz'in engin suları, arkası ise geçit vermez dağlar.
Zamanın en görkemli tanığı olan bu coğrafya, özellikle de Antakya bize rafine bir kültür verir. Dağlarımız var, endemik bitkilerimiz var, içinden akan bir nehrimiz var ve baharat yolu buradan geçiyor. İpek yolu, ticaret yolları buradan geçiyor ve o günden bugüne ve daha önceki tarihlerden de gelen katmanlarla birlikte bunu mutfağımızda, soframızda, farklı lezzetlerde, tatlarda, dokularda görebiliyoruz.
Hatay'a iki saat uzaklıktaki bir başka kadim kent Kahramanmaraş ise engebeli coğrafyasından bereketini, birikimini ve becerisini çıkarmış. Zorluklara tarih boyu kafa tutmuş. Aman dememiş. Kahraman unvanını son damlasına kadar hak etmiş.
üç yüzden üç bin metreye kadar değişen bir yükseltiye sahibiz. Doğudan batıya ve güneyden kuzeye doğru çok yüksek sıra dağlar şehri bölmüş durumda. Bu ulaşım imkanları açısından da bir dezavantaj oluşturuyor Kahramanmaraş'a. Burada yerleşim olduğu süre boyunca ticari mallar ulaşım zorluğu nedeniyle ulaşmamış. Kahramanmaraşlı bunu da bir fırsata çevirmiş tabii, şehri yine terk etmemiş. Kendi yarasına kendi merhemini üretmiş diyebiliriz Kahramanmaraş için.
Anadolu'da binlerce yıldır afetlerin önünü alabilmek için mücadeleler verilmiş, çareler aranmış. Binlercesiyle de karşı karşıya kalınmış. Şehirler yıkılmış, ocaklar sönmüş ama medeniyetler her defasında yeniden ayağa kalkmış. Anadolu'dakiler bu gücü azim ve dayanışmadan almış. Hatay ve Kahramanmaraş'ın coğrafi yakınlığı, kültürel zenginliği, yemeklerinin lezzeti, beceri ürünlerinin çeşitliliği, bereket fışkıran toprakları tartışılmaz. Ancak onları ortak kılan bir başka şey daha var. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan ve on bir ili vuran deprem felaketi. Anadolu'dakiler acılarına merhem olmak, yaralarını sarmak için depremin ardından bir kez daha bereketine, birikimine ve becerisine tutundu. Depremden en çok etkilenen illerden Kahramanmaraş, Hatay ve Osmaniye'yi şemsiyesi altında toplayan Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı da önce yardıma koştu, ardından umutları yeşertecek projeler için kolları sıvadı.
Kalkınma Ajansı'nın bölgede var olma sebebi ekonomik ve sosyal gelişmeye katkı sağlamaktır. Biz altı Şubat depremlerinde bölgenin toparlanması ve yaraların sarılması için ilk günden itibaren sahadaydık. Hatay, Kahramanmaraş ve Osmaniye valiliklerimizin yerelde yürüttüğü yardım çalışmalarına katkı sağlamaya çalıştık. Aynı zamanda Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın oluşturduğu kriz masasıyla koordineli bir şekilde de tüm kalkınma ajanslarından toplanan desteklerin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasına da destek vermeye çalıştık.
İlk anda evi hasar görmemiş, herhangi bir yakın enkaz altında kalmamış çalışma arkadaşlarımızla bir araya gelerek Genel Sekreterliğimiz ve bakanlığımızla koordinasyon halinde ne yapabileceğimizi istişare ettik. Sonraki ilk süreçte hem arama kurtarma çalışmalarına katkı sağlamaya, destek vermeye çalıştık. Sonraki süreçte sanayi tesislerindeki hasarın tespitiyle ilgili anket çalışmalarında doğrudan sahada tespitler yaptık. Üretim tesislerinin tekrar ayağa kaldırılmasına ilişkin birçok proje yürüttük. Burada iş yerini kaybetmiş üreticiler için geçici iş yerleri oluşturuldu. Az ve orta hasarlı kalıcı iş yerlerinin tekrar üretime devam etmesine yönelik yapım çalışmalarına destek olduk.
Anadolu tek başına katlanması zor acıların paylaşıldığı bir dost meclisidir. Darda olana herkes koşar. Acı da, aş da paylaşılır.
İnanın Kahramanmaraş insanı verici insan. Komşusu aç yatarken kendi tok yatamaz. Komşuluk ilişkileri, mahalle ilişkileri bizim atalarımızdan, büyüklerimizden gördüğümüz geleneklerimizi biz hala devam ettiriyoruz.
Kahramanmaraş'ta bereketin ilk akla geleni, coğrafi işaretli Çağlayancerit cevizi.
Ceviz bilirsiniz bütün illerimizde olan şeydir, üretilen şeydir. Fakat Maraş'ın Çağlayancerit, Bertiz cevizi muhteşemdir. Ee, bunun farkını siz yemeklerde yediğiniz vakit çok daha iyi hissedersiniz.
Yumuşak yapılı dolgun yemiş Çağlayancerit cevizi o kadar kıymetlidir ki kilo hesabı tutulmaz, taneyle satılır. İri kabuğuna, dolgun meyvesine bakıp da aldanmayın. Hafif bir darbede hemen çatlar. Kırılgan kalplidir. Çağlayancerit cevizinin kahverengisi sofralara lezzet katar. Yeri gelir cevizli sucuk, yeri gelir samsa, bazen de içli köfteye malzeme olur. Cevizin dünya çapında gördüğü ilgi memleketine de fayda sağlar.
Tamamen geleneksel yöntemlerle hasat ediliyor ve işleniyordu Çağlayancerit cevizi. Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın Çağlayancerit'te gerçekleştirdiği güdümlü proje ile şehrin ilk ceviz işleme tesisini hayata geçirdik. Saatte beş ton kapasiteli bu tesiste cevizin dış kabuk soyma ve kurutma işlemleri tamamıyla profesyonel şekilde yapılıyor ve ceviz standart şekilde büyük hacimlerle pazara sunulma imkanına kavuştu bu tesisle birlikte.
Top top cevizin lezzet verdiği Kahramanmaraş sofralarının bir baş tacı da kırmızı meyveli baharat topu sumak. Doğu Akdeniz'in doğal florasında kendiliğinden yetişen sumak Ağustos ayında hasat edilir.
Taneleri suda bekletilen sumak kırmızısı kaynatılarak ekşiye dönüşür.
Yani sumak, toz sumak, arkasından en son ve en önemli olan Maraş için olmazsa olmazı ekşi akıdı. Bu sadece bize ait. Şimdi niye ekşi akıdı çok önem taşıyor bizim için? Belki saysak on beş yirmi yemeğimiz ekşi akıdıyla olan yemeklerdir.
Bereketten birikime ve beceriye bir yolculuktur Anadolu. Renk renk çeşit çeşit ürünler işlenir, imece usulü çalışarak birlikten dirlik çıkartılır. Tarhana da komşuluktan çıkan bir birikimdir. Tasarrufun sembolüdür. Atmadan, ziyan etmeden ortaya çıkan bir değerdir. Güneşin tadını tarhanada depolamakla kalmayan Kahramanmaraş, bu lezzete kendi usulünde bir form verip, atıştırmalık yapıp, ağzının tadını bilenlere abur cuburu unutturur cinsten bir değer ortaya çıkartır. Mideler tarhananın şifasıyla sıvazlanır.
Bir lafı vardır. Acı doyurur, toku hazmettirir tarhana. Öyle de bir özelliği vardır. Çorbası müthiştir, şifadır. Tarhana neyden? Dövme, yoğurt artı güneş. Güneşte aşamalarıyla beraber üç günlük bir süreçte oluşuyor. Şimdi mahallede biri tarhana yapıyor. O mahalledeki tüm komşular o gece ona sermeye yardım ederler, toplamaya yardım ederler. Üç gün sonra ben yapıyorum, bana gelirler.
Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı çatısı altındaki Kahramanmaraş, Osmaniye ve Hatay, topraktan gelen bereketten nasibini doyasıya almış. Lezzete olan düşkünlükleri ve tasarruf bilinci bu üç şehre nice coğrafi işaretli ürün kazandırmış.
Hatay, Kahramanmaraş ve Osmaniye illerinde sekseni aşkın coğrafi işaretli ürün bulunmaktadır. Bunların kırktan fazlası Hatay iline aittir. Hatay ilini yaklaşık otuz coğrafi işaretli ürünle Kahramanmaraş ili takip etmektedir. Ajansımız bu coğrafi işaretli ürünlerin birçoğunun tescil edilmesine katkı sağlamıştır. Bu coğrafi işaretli ürün sayısının artırılmasına yönelik çalışmalarımız devam etmektedir.
İşte o coğrafi işaretli ürünlerden biri de merhabaların en lezzetlisi Halhalı zeytini. Hatay'ın asırlardır uygarlıkları besleyen toprağının mini meyvesi, göz alıcı yeşili, belli belirsiz ekşiliği ve acılığıyla meşhur.
Hani iki başa bir dişe denilen bir cümle var. Budamasını ve dik kazmalarını ve gübrelemesini doğru şekilde yaparsa ve doğru dönemde hasatını yaparsa iki kilogram olgunlaşmış tam yağlı zeytinden bir litre zeytinyağı elde edebiliyor. Çok verimli. Bu halhalı zeytini nasıl anlayacağız diyenler için de bir defa şekli yuvarlığa çok yakın. İkincisi irili ufaklı oluyor aynı dalda. Yani biz buna kalibrasyon diyoruz.
Hatay'ın on üç uygarlığa ev sahipliği yapmış, verimli topraklarına tutunan yüzlerce yıllık zeytin ağaçlarının etine dolgun ufak meyvesi halhalı zeytini, yemiş gibi avuç avuç tüketiliyor. Bol güneşli yaz sıcaklarını sonbahara bağlayan Eylül ayında hasat edilen halhalı zeytinleri imece usulü toplandıktan sonra tane tane ayıklanıyor, tokmakla kırılıyor, ardından tuzlu suyla salamura edilip merhaba niyetine misafirlere sunuluyor.
Gemlik, Mudanya gibi biraz daha batıdaki bölgelerdeki zeytinlerden farklı. Çünkü mukavemeti yok. O yüzden yeşil olarak tüketmeyi tercih ederiz. Bir dalda bir avuç zeytin olur ve bunun kimisi çok küçük olur. Yani mikro büyüklükte. İşte o yağ keser bizim tabirimizle. Yani daha çok yağ vermesine sebep olan taneler en küçük taneler olarak karşımıza çıkar.